Arkadaşlar birlikte ne oynayacağız? Evet arkadaşlar, şu an Hard Online'dayım. Durun bir. Benim bunlar var. Bunu ben daha geçen aldım. Ama şunu istiyorum. Adamım böyle güzel. Kadın. Şöyle adamlarımı değişebiliyorsunuz yani şöyle. Şöyle. Şunu seçtim ben daha yeni geldiği için. Hadi başlayalım mı? Biraz çok konuştum. Burada şeyler var. Can alma falan. Adam alma falan var burada. Bir tane adam alabiliyorsun. 2, 3 tane. Bak şunu alabiliyorsun. Şu ortadakine. 350. Şunu çok iyi ama şu. Bak tam ortadaki var ya yeşilde, o çok iyi. Ben bir kere oynamıştım bunun ilerisine. Hadi başlayalım. Kutu açtığımızda büyük bir heyecan yapacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Neymiş? Bu bir Sprite. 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 Dön. Dön bir Sprite olduğunu görsünler. Bak Sprite. Oğlum kaçsana lan yerinden. Elimde de AKM var. Psst. Lan kaç. Kaç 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 kaç. Adam olmuşken kaç. Hiramun Hiramun. Göremiyorlar burada. Ben bu oyunu oynadım zaten. 100 el falan oynadım. 100 tane kutu biriktirdim falan. Aa, ben şu an bunu takmıyorum. Bak. Aa, adam oyundan çıktı. Hadi. Kaçalım. Bu adam kaldı oyunda. Herkes çıkıyor lan oyundan. Kaçma. Hadi. Emir'e bir tane atalım. 2, 3.
5, 6 olunca hadi 6 ol. Size gösterecektim. 6 ol. 6, 6 olmadı. Tamam hadi. Hadi oyuna başladık şu an. Bu benim. Ben zıplıyorum. Görüyorsunuz. Bu benim. Yürü. Yürü lan. Birisi zıplıyor. Birisi buradan zıpladı. Ve aşağıya inmeye çalışıyor derken indi lan. Öldürün onu. Onu öldürün. Hı, öldü. Orada da kimin öldürdüğü yazıyor şurada. Şu. Yanda. Neredesin? Hı. Peluş. Peluş ayıcık. Gel. Ayıcık ya. Hadi yürü. Seni bağladık şöyle. Bir şey burada hareket ne ediyor? Zıpla. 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 Hadi bakayım. Zıpla. Zıplayamıyorsun. O ses nereden geliyor? Hamburger. Hamburgerci. Evet. Burada şey yerinde mi? Şuraya bir bakalım. Şuraya bir bakalım. Bakalım bakalım yerinde mi? Şey hareket ediyor yoksa? Hadi. Hiçbir şey hareket. Aha. Hareket etmiyor derken bunu gördüm. Hadi çıkalım. Tamam. Bunu ben mi öldüreceğim? Bak arkadaşlar şurada Muhammed Ali yazıyor. O benim. Hungry Rabbit'i öldürdüm. <laughs> Yes. Oğlum bence ben burada değilim. Ben burada değilim. Git. Lütfen git. Ha, öldür onu. Öldür onu. Peşinden git onun. Ben şöyle geçeyim. Buraya gelme. Buraya gelme. Gelmektedir. Ama gelebilirler.
Git. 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 Seni istemiyorum burada. Hadi yürü git seni oğlum. Bak yukarıya çıkacağım ha oyuncak yani. Orada beni hiç bulamazsınız. Yürü. He. Oğlum gezdi lan. Ananı ananı. Lan bomba attılar. Öldüm. Hemen de öldüm. Hemen de ölüyorum ama ya. Durun bir reklam izleyeyim. Kapat. Can kazanmam lazım. Can kazanmam lazım benim. Hadi tamam hadi hadi hadi. Hadi hadi. Ama bir tane adamı vurmaya çalışıyor. Bardak olup dükkana girme. Kaç. Dükkana kaç. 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 Tek oyunda sen kaldın. Kaç. Kaç. Oğlum kaç lan. Çok güzel. Çok güzel gidiyorsun. Oğlum ya. Sozlar senin. Hadi lan. Hadi lan. Hadi oğlum sizi mi bekleyeceğiz oğlum 2 saattir burada. Hadi. Ben sanki hiç oradan gelmedim şurada. Zaten sana sinirliyim. Sozlarmış. Hadi. Ya. Oğlum Rus. Rus diye yazıyor üzerinde. Rus. Rus değil mi? Sen sozlar sana sinir olduğum. Seni öldürmek istiyorum ben şu an. Oğlum biriniz vuramıyor mu lan sozlar? Bu mu oldu? Sozlar? Hadi bakayım. Hadi buraya. Ne hareket etti orada? Orada ne hareket etti? Orada ne hareket etti?
Tuvalet burada gezer mi lan hiç? Tuvalet burada gezer mi? Gördüm seni. Lan! Oyunda böyle şeyler de var. Şurada bomba da var. Bomba var. Ne hareket etti burada şunu? Hareket etmişti yok. Lan gel lan. Ben seni yakalayacağım. Hadi hula hadi hula hadi hula hadi hula. Kimse me yaptım. Üniversite, üniversite, üniversite. Öyle bir şey işte. Lan. Ben bu oğlum. Hadi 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 ben burada burada burada. Hadi hadi. Bekle zaten buraya geliyorlar. Benim yanıma gel, benim yanıma gel, benim yanıma. Yanıma gel. Abi selam. Ben bir bak yapmış olabilirim ben. Ha sıkıştım. Bardak oldu. Şuradan bu tren çekiliyorlar ya. Hadi. Dükkanı kaçacağım zaten hemen. Tam geldim ben. Hu. Lan ben sizin şimdi yapacağınız işin bir... Oğlum orada ben mi varım lan? O yerde bardak vardı, bardak. Ve bu var. Kör müsünüz? Aa vur. Sinirlendim ya. 2 saattir susuyorum susuyorum susuyorum. Hadi. Hadi vurun şunu. Arkada çabuk vurun. Hey. Kaçma. Kaçma lan. Vursunlar. Hadi bakayım.
Ah. Bana like atın lütfen, bana like atın. 12, 3, 4, 5, 6 ol. 6 ol lan. Oyunda 6 kişi yokmuş. 6 oldum. Arkadaşlar altta gördüğünüz gibi Epic Man var. Ve şu an ben oyundan çıkıyorum. Niye biliyor musunuz? Kutum birikmemiş. Durun arkadaşlar, bir videoyu durun, annem çağırıyor. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Oyuna gidiyorum. Hadi. Ya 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 hadi hadi. Arkadaşlar ben size burada bir bak göstereceğim. Siz de bu Hide Online yüklediğinizde görürsünüz. Hadi. Dön hamburger. Pizza, pizza, pizza. Ben hamburger ve pizzaları çok severim bu arada. Dın, tı, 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 Birisini öldürdüler. Kimi öldürdünüz? Oha! Nereden anladı lan bu adam? Hile mi açmış lan? Aa arkadaşlar bakın şimdi. Aa. Hızlan, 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 çabuk. Bakın. Lavabonun üzerine çıkıyorsunuz. Ay ay bak. Şeyin üzerine, ondan sonra buraya atlıyorsunuz. Görünün. Aa gördüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada böyle zıplayabiliyorsunuz. Hadi başlayalım. Tamam. Nina. Lan şerefsizler. Nereden gördünüz lan beni? Hadi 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 hadi, kural kural isterim. Lan! Arkadaşlar başka bir oyuna giriyorum şu an. O yüzden durdum. Evet arkadaşlar şu an Roblox'a girdim. Hadi. Hadi. Şarjım 20 kalmış zaten. Bakın şurada gözüküyor. Hadi. Hadi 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 hadi.
Neye girsem acaba? Ohoz Batır, Pet Simulator, Hide and Seek, Actor, Must Hadi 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 hadi. Lan resimler daha açılmadı için ben bir dur açıl. Bu da benim abim. Lan dur. Şu benim abim tam ortadaki kırmızı şapkalı. Benim abim. Kız değil abi en baştaki ortadaki. Tam ortadaki. Evet arkadaşlar, şimdi neye girsek acaba? Şimdi bununla mı uğraşacağım ben acaba? Şuna gireyim mi? Bu çok güzel bir oyun. Gittim. Pizza Factory, Pizza Factory, Pizza Factory. Hadi. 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 Arkadaşlar çığlık Feyiz diye ben bir video atmıştım. O Feyiz değil ama reis. Yanlışlıkla Feyiz yazmış. Lan. Ne oluyor lan? Tablet dondu. Hi. Şimdi arkadaşlar tablet. Evet arkadaşlar, şu an Roblox'a girmediği için ben Brawl Stars'a girdim. Dün dün daran. Hadi gir. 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 Ha geldi. Ay gelmiş. Şunu bir alayım. Ooo. Robo Mike. Ne geldi ücretsiz? Ücretsiz de şurada. Bize bakıp durmasın. Açalım şurada. Baba. Hatta hadi. Arkadaşlar hangi kulüpteyim görüyorsunuz. Deleted. 19. Hadi. Çift hesaplaşma değil. Çift hesaplaşma. Şöyle göstereyim kendimi. Bu ben size Mr. P'yi göstermeyi unuttum ama olsun, tamam. Diğerinde gösteririm. Lan El Primo vur şunlara. Vur vur vur. Benimkine de vur. Ama vur derim, vurmuyorsun sen de ho. Vur der. Ha öldüm zaten. Şimdi ajan Mr. P'mi size göstereyim. Hangi kostümlerim var size göstereyim direkt.
Kostüm. İlk Panda Nita. İlk Haydut Colt. İkinci Barbar Wolf. Kırmızı Ejderha Jesse. Brock'un yok. Heh. Büyücü Barley. Ajan Mr. P. Seçtik. Ajan Mr. P'yi de seçtik şu an. Hadi bakayım. Adım da Muhammed Ali. Arkadaşlar. Selected'de 19. Bayağı bir düştüm ben. Birinci falandım. İkinci falan. Hadi hadi hadi. Ya direkt ben öldürmeyin ama şu insanları ya. Bak adam delirdi şu an. Adam çıktığında direkt ben döneceğim. Gel gel gel. Bir şeye bakalım. Görevlere. Alabilecek mi? Alabilecek görevlere. Durun bir. 250'ye alalım. Şeyi de alalım. K. K'nın görevini. Hadi. Şu an ben tabletteyim. Hadi. Mystery and History. İlk süperim enderim de Carl zaten. Çok seviyorum Carl'ı. Çok güzel vuruyor. Öldüğünde bir kere daha vuruyor adama. Lan sen oradan kime şekil yapmaya çalışıyorsun? Lan El Primo. El Primo'ya vurdum da. El Primo ben öldürdüm, o beni öldürdü. Relaxation. Saklan. Saklandığımda görüyorsunuz. Sen kime vuruyorsun? Lan. Oradan Şili vuruyor da. Şili selam. Buradan sana selamlar diliyorum. Sana da nose. Burun yani İngilizce. Burun sana buradan selamlar diliyorum. Sasa sana da. Bunu yazmış bilmiyorum. Çaktırmayın ama.
Lan 7 tanenin hepsini aldı. 8, 9. 9 olacak lan. Hadi hadi. Hadi hadi. O şeyi almazsak döverim sizi. Sizi döverim. Şöyle orada, şöyle orada, şöyle orada biliyorum. Bak. Şöyle pusacağı yer orada. Hadi gel. Hadi şimdi gel bir şeyli. Vur şunu. Şuraya vur. Hayır lan. Almayacaksınız lan. Hayır ya. Arıyorlar. Aç lan şunu. Gelin lan şimdi siz. Şimdi gelin. Vur lan Sasa ona. El Primo'ya. Lan hiçbiriniz Shelly'e vurmuyorsunuz ki. 13 tane Shelly de. Ben şuna gidiyorum şimdilik. Başlıyor. Arkadaşlar oyuna şampiyonluk etkinliği geldiğinde size bir video çekeceğim. Şampiyonluk etkinliği. İnşallah alabilirim o şampiyonluk etkinliğini. Geldiğinde. Yani bir ay, 2 ay sonra. Veya 2 ay sonra da 20-30 like olur. Değil mi arkadaşlar? Burada bir isim var. Yokmuş. Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bak. Her videoda söylüyorum. Her ama her videoda. Hadi şimdi gel. Hadi hadi. Dur. Şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor. Lan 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 önüme çıkma. Çıkma lan önüme. Ha Poco. Poco. Oto oko oko. Lan nasıl vuruyorsun iki taneyle? Ay kazandık kazandık hadi. Yalnız arkadaşlar ben daha yeni 3000 kupayı geçtim. Lan. Şu tiki alırsam yani çok zor olur. Ben ilk annemin telefonunda yüklemiştim bu oyunu, Brawl Stars'ı. Ben bunu diyorum elmasla mı alınıyor bu tik? Elmasla alınıyor herhalde. Bu da. Bunu da öyle sanmıştım. Şu büyük kutuyu. Büyük kutuyu niye elmasla alıyoruz?
Dedim ve tiki aldım annemden. Mega kutuyu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Ve artık evimize gireceğiz. Buradayım. Buradayım şu an annemde. Annemin telefonunda şu an buradayım. Ama kendim de buradayım. Abim de Brawl Stars oynuyor yani. Videosunu çekmiş herhalde. Abim de 60. 60. Bildiğimiz 60 kupa. Daha koltuğu yeni aldım. <coughs> Çok yaşadığını ben bugün. <coughs> Daha burada. Şurada. Şurada gelecek. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.